İnsan Arkadaşınındır. HüseyinPeker. Büyülenmiş bir çiçeğin resmini taktım avuçlarına. Uzayıp gitmiş bir kavağın, kendine erişen otlardan ve tozlardan başka kimsesi olmayan bir dağın, burnundan sıcak, yeşermiş tütsüler çıkaran, dünyaya ayna gibi parlak gözlerle yeni yeni bakan buzağının da. Sonra o küçük, titremiş bileklerinden tutup savurmak kaldı seni. Gidemiyordun, bakışlarımın yarattığı büyük gölgeden. Yanımda geceyi öylece büyük, örümcekli bir toprak parçasında geçirdin. Seni emercesine sevdim. Gökyüzündeki o mavi canlılığı, bulutlardaki tasayı, bir köy evinde o iri, yutamadığımız akşam kahvaltısını, sonra o sivri kayalardaki yatmamış anlamı, köye giden eşekteki toprak kalabalığını, bir pınardaki serinliği, sonra çağlayanlardaki kütürtüyü emercesine de, seni de. Şimdi gidiyorsun yıkandığımız çeşmeden. Suyu, toprağı, ısıran akrebi senden öğrenmiştim. Sen de benden bütün bilimleri, büyüleri, bayağılıkları sormuştun. Yüzün süt kabında buhar gibi taze titriyordu. Henüz doğadan kopmamış, gerçeğini havadan, sudan çıkarmış, dağ suyu kadar yalnız esmiş biriydin. Bense önüne ittirdiğim kitaplardan iğreniyorum. Yazarlar bulanık akıyor. Dünyada satılık yürekler, kurutulmuş otobüsler, bulandırılmış şafaklar esiyor. Seni pencerendeki ışığa, sımsıcak lamba karartısına itmek isterdim. Açmamış kavak tomurcuğu kadar taze kalaydın. Fabrika dumanları sizde akan ırmağa benzemez ve sen o ırmağa takılı taş kadar hızla yürümeyeceksin. Taşın altında gizlenerek kuyruğuyla serinlemeye gelip suya dalınca suda dünya kadar büyük ve sevinçli dönüş yapan yılan da olamayacaksın. Karışık içgüdülerimden, karanlık değerlerle örtülü sayfalar dolusu delilikten söz etmeyi bırakıyorum. Sense tozu uçuşan bir yolda koşmayı unutma. İnsanın büyük bir bilge değil, büyük bir karanlık olduğunu da elden bırakma. Gidemiyordun. Dünyada köpekler, eşekler uluyordu. Gidemiyordun. Ellerinde bronz bir şafak çözüldü durdu.